Bu adım adım eğitimde size Ethereum'u Hyperliquid hesabınıza Ethereum'un ana ağı olan yerel Ethereum zinciri üzerinden, yani temelde Ethereum'u kullanarak nasıl yatırabileceğinizi tam olarak göstereceğim. Şimdi başlamadan önce bilmeniz gereken birkaç şey var. Çünkü eğer bu adımları çok dikkatli bir şekilde takip etmezseniz gerçekten de paranızı kaybedebilirsiniz. Bu yüzden şimdi çok dikkatli olun. Öncelikle Hyperliquid'de yatırımların işlenmesi yaklaşık 3 dakika sürer. Ayrıca yatırımları işleyen HyperUnit protokolü tarafından ortalama bir 77 dolarlık bir ücret alınmaktadır. Buna ek olarak burada aşağıda gördüğünüz bu büyük uyarı da dahil olmak üzere bir başka çok önemli konu daha var. Minimum yatırım miktarı 0,5 Ethereum'dur. Eğer Hyperliquid Ethereum cüzdanınıza 0,5 Ethereum'dan daha az gönderirseniz paranızı kaybedersiniz. Bunu burada çok net bir şekilde görebilirsiniz. 0,5 Ethereum'un altındaki yatırımlar fon kaybına yol açacaktır. Bu aynı zamanda ücretleri de hesaba katmanız gerektiği için 0,5 Ethereum'dan daha fazla göndermeniz gerektiği anlamına geliyor. 0,5 ücretler düşüldükten sonra elinize geçmesi gereken minimum miktardır. Hyperliquid'e para yatırmak için ihtiyacınız olan tek şey tabii ki bir Hyperliquid hesabı ve Ethereum ana ağına destek veren başka bir cüzdan veya kripto borsasında Ethereum bulundurmanızdır. Bu durumda Hyperliquid'e Ethereum yatırmak için BloFin'i kullanacağım. Çünkü Blofin Ethereum ana ağını doğrudan entegre etmiş durumda. Video açıklamasındaki bağlantılara göz atmanızı tavsiye ederim. Çünkü video açıklamasındaki bağlantı ile Hyperliquid'de %4 indirim kazanacaksınız. Yani o bağlantıya tıklamanız, bir Hyperliquid hesabı oluşturmanız yeterli. Böylece STARTTRADING olan %4 indirim kodu otomatik olarak uygulanacaktır. Eğer zaten Hyperliquid'de bir hesabınız varsa bu kodu yine de kullanabilir ve referans bölümüne manuel olarak girebilirsiniz. Ayrıca söylediğim gibi cüzdanımıza Ethereum yüklemek için BloFin'i kullanacağız. Video açıklamasında BloFin'e ait bir bağlantı da bulacaksınız. Artık Hyperliquid hesabınız olduğuna göre sağ taraftan yatırmaya tıklayabilirsiniz ve şimdi ağı seçeceğiz. Bu durumda Hyperliquid üzerinde Ethereum ana ağı üzerinden Ethereum yatırmak istiyoruz. Şimdi burada Ethereum cüzdan adresini aldık. Şimdi bunu kopyalamamız ve Ethereum'u göndereceğimiz platformda bu adresi sağlamamız gerekiyor. Kopyalamak için sağ taraftaki bu simgeye tıklayın. Şimdi sağ alt köşede bu cüzdan adresini panoya kopyaladığımıza dair bir onay göreceksiniz ve artık bu cüzdan adresini fonları gönderdiğimiz BloFin'e yapıştırabiliriz. Daha önce de belirttiğim gibi Hyperliquid'e Ethereum yatırmak için Blofin kullanacağım ve bu videoyu adım adım takip etmek isterseniz video açıklamasındaki bağlantıdan kendi Blofin hesabınızı oluşturabilirsiniz. Blofin'i kullanıyorum çünkü düşük işlem ücretleri ve derin likiditesi var. Ayrıca kripto satın al bölümünden kredi veya banka kartınızla doğrudan Ethereum'da satın alabilirsiniz. Alternatif olarak spot piyasada USDT veya USDC'nizle de Ethereum satın alabilirsiniz.
Şimdi cüzdanımda zaten Ethereum var. Bu yüzden sağ üst köşedeki varlıklar bölümüne gidiyorum ve ardından çekime tıklıyorum. Şimdi BloFin'in çekim bölümündeyiz. Öncelikle kripto para birimini seçmemiz gerekiyor ki bu da tabii ki Ethereum. Yani buraya Ethereum'u girin. Şimdi ağı ve cüzdan adresini seçiyoruz. Unutmayın, cüzdan adresini az önce Hyperliquid'den kopyaladık. Şimdi buraya Ctrl ve V ile yapıştıracağım. Ve işte bu Hyperliquid'den kopyaladığımız cüzdan adresi. Devam etmeden önce lütfen Hyperliquid'e geri dönün ve hesabınızda Hyperliquid'in sağladığı cüzdan adresiyle tam olarak aynı olduğundan emin olun. Şimdi birlikte geri dönelim ve bu cüzdan adresini Hyperliquid hesabımdaki cüzdan adresiyle karşılaştıralım. Şimdi bu cüzdan adreslerini karşılaştırdım ve artık bunun tam olarak aynı cüzdan adresi olduğunu onaylayabilirim. Tamam, şimdi BloFin'e geri dönebilirim. Ağ olarak tabii ki Ethereum ana ağını kullanıyoruz. Bunun ERC20 yani Ethereum ana ağ olduğundan emin olun. Blofin bunu doğrudan entegre etmiş. Bu yüzden bunu kullanıyorum. Şimdi miktarı seçiyoruz. Unutmayın, minimum yatırma miktarı 0.05 Ethereum'dur. Şimdi her şeyi gönderelim. Bu durumda BloFin'de gerçekten hoşuma giden bir şey olarak alacağım miktarı da göreceğim. Çünkü bu BloFin ücretleri düşüldükten sonra Hyperliquid'de gerçekten alacağımız miktar olacak. Tabii ki kripto borsaları ve cüzdanlar da bir ağ ücreti alıyor. Ama bu gerekli olan 0.05 Ethereum üzerindeki yatırma şartını karşılıyor ve şimdi çekime tıklayabilirim. Birkaç dakika içinde Hyperliquid'de fonlarımı alacağım. Ve şimdi sadece birkaç dakika sonra Hyperliquid Spot cüzdanıma 0.1841 Ethereum aldığımı görebilirsiniz. Ve şimdi Hyperliquid'de bu fonları kullanabiliriz. Ve işte bu şekilde ana ağ üzerinden ERC20 ile kolayca Hyperliquid'e Ethereum yatırabiliyorsunuz. Unutmayın, video açıklamasındaki linkten bir Hyperliquid hesabı oluşturduğunuzda işlem ücretlerinizde %4 indirim alabilirsiniz. Eğer zaten bir hesabınız varsa ve indirim kodu kullanmadıysanız hesabınızı oluşturduktan sonra StartTrading kodunu manuel olarak da kullanabilirsiniz. Yani bu kodu kopyalamanız ve ardından Hyperliquid referans bölümüne gitmeniz yeterli. Yani Hyperliquid'deyken üst menüden referanslara tıklayın ve ardından kod gire tıklayın. Ve burada StartTrading kodunu giriyorsunuz. Ayrıca burada da görebilirsiniz. Bir referans kodu girerek işlem ücretlerinizde indirim alabilirsiniz. Girişe tıklayın ve böylece işlem ücretlerinizde %4 indirim etkinleşecek. Bu da size ciddi bir tasarruf sağlayacak. Hyperliquid hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz video açıklamasındaki bağlantılara göz atabilirsiniz. Hyperliquid hakkında bilmeniz gereken her şeyi adım adım ve detaylı bir şekilde anlattığımız birçok eğitim videosu hazırladık. Tüm bağlantılar video açıklamasında yer alıyor. Ayrıca resmi web sitemiz olan CryptoWinRate.com üzerinden incelemeleri ve rehberleri de okuyabilirsiniz.